Ben hani dünkü bir A V M'de bir şey gördüm. Normalde hani sızma zeytinyağı normalde dört yüz elli lira beş yüz lirayken dün iki yüz yirmi liradan sattığına göre diyorum ki demek ki sen bu iki yüz yirmi lirayla da kar ediyorsun.
Evet. Evet.
İnanamadım. Bildiğin zeytinyağı <laughs> aynısı yani ve üzüldüğüm nokta o yani sen yani evet
Zaten bakın Sayın Afşin, zaten benim anlatmak istediğim bu. Zaten esnaf kâr ediyorsun kardeşim. Sen onu tutup da çarpı beş insanlara e, kazık atamazsın. İşte bunun önüne geçilecek Sayın Afşin.
Ayten Hanım dört yüz elli işte onu denetleme Ticaret Müdürlüğü'ne vazifesi, zabıtanın vazifesi.
Bakın. Heh.
İnanamadım dün.
Fiyatlar artınca insanlar her şeye zam yapmak zorunda.
Bir daha aynı aynı evet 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 evet
Adam kirasını da artıracak, onu da artıracak, bunu. Ama herkes kafasına göre iş yapamaz bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde.
işte yani vazifesini yapacak, denetleyecek.
E nasıl denetleniyor?
Ya
Hala biz bunları okuyoruz.
işte ya ben inanamadım.
Neyi bekliyoruz peki? Soruyorum.
İlgili kuruma bugün bir daha demiş olalım.
İlgili kuruma. İlgili kurum kim?
<laughs> Ticaret İl Müdürlüğü, Ticaret Bakanlığı, zabıta lütfen vazifesini yapsınlar.
Sayın Afşin bakın bunlar bunlar böyle. Ha. E tamam, bu zabıtaları kim denetliyor?
İşte o da İçişleri Bakanlığı zaten.
Kim denetliyor? Buyurun söyleyin.
İşte bakanlık bağlı oldu, bakanlık denetliyor, bağlı oldu, kurum denetliyor.
Tamam, neredeler?
İşte, işte onu şimdi bugün bu kadarcık söylüyorum ama yarın artık her gün aynı şeyleri duyarsak reklama, yani biz ille kurum mu şeyi mi söyleyeceğiz yani hangi alışveriş merkezinde neyi alacağını mı söyleyeceğiz?
Seslenelim, denetleyin. Evet.